Merhaba arkadaşlar, ben baburoyunda. Bugün sizinle birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. O serinin arkadaşlar, onun için vallahi bir girişte bir şey demeden girip yapacağız. Ee, geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar, e, şuradaki şeylerimizi tamamlamıştık. üç tane görevimiz vardı. Üçünü tamamladık. Bugün de bir üç tane tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bizden sekiz tane ekmek istiyor. Ee, şurada iki tane ekmeğimiz var. Bunları da topladığımız zaman her türlü bir tane ekmeği yakalayacağız. Bunları bir ekelim. Bunlar bize lazım olacak. Tamamdır. Şimdi başta şöyle bir sekiz taneyi, bir taneyi fazladan atmayalım. Tamamdır. Şimdi burada ne demiş? Kakao çekirdeği diyor. Şurada karpuz, altmış dört tane karpuz tohumu diyor. Şimdi öncelikle zaten, e, kakaoyu şuradaki yerden toplayacağız arkadaşlar. Burada yerimiz açılmış. Açın. Şurada bir köyümüz var. Köyü biraz daha açmayı planlıyorum. Orayı biraz daha açarsak köylülerle ticaretimizi girişebiliriz. Bunun yarısı açıldı. Domuzdur, koyundur. Oradan işlevimizi götüreceğiz. Ha bir de şurada bir adamız var arkadaşlar. Neredeydi? Zaten şu Gün Adası. Ha şu. Zaten bir tek kakao şu adada var. Şu an gözükmüyor da. Öncelikle biz yanımıza şunları bir alalım. Bunu alalım. Toprağı alalım arkadaşlar. Buradan o adaya doğru yavaştan çıkalım. Şu kakao ağaçlarını alıp kakaoyu ekmek lazım. Hem de köpekler de var. İnşallah saldırmazlar. Tek temennimiz o yönde benim. Bunların gözleri kapalı. Burada köpekler için gelmişken şuradaki malzemelerimizi alalım. Şurada kakaomuz var.
Bu ağacı da alalım. Adamız olsaydı bu adayı direktmen adasına çevirirdik. İnektir, inek adasına çevirdik, genişletirdik. Güzel bir buradan şeyimizi aktif ederdik. Yemek sıkıntımız sıkıntısı şekilde ilerlerdik. Burası tamam. Durmadan burada köpek spawn olacak. Yapacak bir şey yok. Onları da görmezden geleceğiz. Şöyle bir ben aşağı bir ineyim arkadaşlar. Ondan sonra zaten kakaoları aldık. Kakaoları büyütmek için güzel bir yer yapmam lazım. Onu da tamamladıktan sonra gel keyfim gel. Yani yavaş yavaş adalarımızı genişleteceğiz. Sen kaç tane kakao istiyordu? Bir tane, şu an bizde altı tane var. Bir, iki, hatta buraya yapmay-, yapmamız daha mantıklı arkadaşlar. Bunları yerine komple atalım. Bunları ve biraz daha bizim adamımızı lazım ki şöyle bir önce bir yatalım. Ki işimiz yatmak olsun. Ondan sonra adamımızı burayı da genişletelim. Aşağı doğru da iyi bir merdiven yapalım arkadaşlar. Çünkü böyle in çık olmaz. Veya da e, aşağıya kadar şey yapacağız. Aha, karpuz da açılmış. İneyim hemen karpuzu da toplayayım. Ha, şuradaki de açılmış. Aşağıda da bayağı bir var. Öyle. Şurayı da genişletelim. Hadi el değmişken. Bu adayı da temizleriz arkadaşlar. Topraktır, tahtadır bize lazım olacak. O kakaolar güzel büyüyor. Malzemeleri at. Şunu alalım. Şunu alalım yanımıza. Ee, biraz toprak alalım. Ee, şöyle ilk başta bir su alalım. Tek su kaynağımız burası. Başka su kaynağımız yok aman. Şöyle yapalım. Aşağıya kadar aksın bir.
Oradan çıkarken kendimize merdiven yapa yapa çıkarız. İlk önce tamam, sen patla. Alalım. Kakaoyu alalım. Alalım. Bak şu kakao varmış. Aslında şunları toplasam daha iyi. Ama ipimiz yok. Olsaydı bunlardan güzel şey yapardık. Gelmişken bazı tahtaları da toplayak da öyle gidelim. Altında iyi bir şey var arkadaşlar. Spawner var veya da, e, boş bir şu adaya bir gideceğim. Ama oraya taşla gideceğim ki taş nasıl olsa kazmamız kolay. Ağacımızı boşa heba etmeyelim. altmış dört taneyi ver. Patates, çok güzel patates, tohum. Sandığı buradan bir kere alalım. Tamamdır. Altı boş. Bak, kanaat getirdi. Şöyle şöyle yap. İyi dağıtmaya gerek yok. Evet. Altta güzel bir spawner var. De. Öncelikli işimiz bizim demirleri almak olsun. Çalışmamız yap bir desene bize bayağı bir israfımız bayağı bir oldu arkadaşlar. Spawner'ı aydınlat.
Aşağısı bayağı bir sıkıntı. Biz kömürleri alalım. Bir bakış açısı da var. Orada bir tane şey patlatmamız yeterlidir. Creeper. Ana. Burayı bir an önce aydınlatmam lazım, yoksa bayağı bir spawner olacaklar. Tamam, öldüm. Kakaoları bir daha alalım arkadaşlar. Aşağı tekrardan ineceğim. Abi tekrardan şunları ekelim. Hazır yapmışken tam yapalım. altı. Arkadaşlar şöyle ben bir aşağıya in, aşağıya bir temizleyeyim. Sonra görüşelim. Şu anda elimizde neyimiz var? İki tane elmasımız, bir var. Üç tane çerçevemiz var. Aşağı at. Şuraları tekrar bir temizle. Şu demirleri, altınları, gerekli malzemeleri bir toplayalım. Aman.
Altımızı sağlama alalım. Hatta gelmişken, e, şu altları bir kapatalım. Ha, bunlar sıkıntı. Abi, abi bir git. Abi bırak. Gelin yukarı doğru gelin siz. Tabii gerekli malzeme bir yapayım da ben size göstereceğim şimdi. Bir kır. Hayır, sen değil. Bunları bir temizleyeyim arkadaşlar. Yoksa bu bunlar bize çıkartacak. Neden çıktıkları da belli olmuyor. Bir de de yazmıyor. Zaten altın bir işimize yaramıyor. Ee, bakça burada alacağımız bir şey kalmadı. Yukarı bir zaten olmuş. Hemen bir çıkalım. Creeper da var. Gidip bir yatalım arkadaşlar. Doğsun bir şu kakaolarımızı, karpuzlarımızı. Bakalım ne oldu, ne bitti. Karpuz al. otuz iki tane bizden zaten karpuz istiyordu. Şunları at şunun içine. on sekiz, otuzdan bir getirelim. Artık sınıf kaynağına bakıyorum. Ya da bir tak işim yarayacak ama otuz, otuz iki tane, altmış dört tane, sekiz.
Tamamdır. Zaten kırk iki tane oldu. Bir tanesini bir koyalım. Tamamdır. Şimdi tek bir karpuzumuzu da tamamladık mı? Tamamdır. Pancar tohumu diyor. Ee, pancarımız var mı? Heh. dört tane tohumu ekelim bari. Daha buğdayları bir bırakalım. Buğday yetiş. Tamam. otuz, altmış dört tane karpuz istiyor. Karpuzlar daha gelişim aşamasında. Tamamdır. Oraya kadar açtık. Buranın da devamı açıldı. Ee, başka açılan yer bulutlar açıldı. Şöyle bakmak gerekiyor ne var ne yok. Ee, biz kaynağı arıyorduk. Kaynağı. Şunlar da var mıdır şurada? Evet, orada var ama bir karpuz seviyesi daha açmam lazım. Gidelim şuradaki karpuzları da tekrardan toplayalım. Kemik ver. Patatesleri başlatalım. Hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şu adayı bir temizleyelim. Buradaki ağaçları bir alalım arkadaşlar. İlla ki bunların da bir vardır. Bakarsınız akasya kütüğü ister, bir şey ister.
Çevremiz açık, düzenli dursun arkadaşlar. Böyle her yer her yerde olmasın. Şöyle bir şey yapabilirim buraya. Şuraya su kaynağımızı koyarız. dört. Şu adayı da sadece bir ekin için kullanalım. Koskocaman bir ekin alanımız olsun. Bunun etrafını ben taşlarla kapatırım arkadaşlar. Kapatmak kolay bir şey. dört. Tabi toprak yetmedi. Sıkıntı değil. Şurada var mı toprağımız? Toprağımız da kalmamış. Şunu ver. Şunu ver. Şuradan suyu alalım. Koy şuraya. Geniş bir alanımız olsun arkadaşlar ekmek için. Çünkü orta adamızı biraz daha boş bir bırakmak istiyorum. Hani sadece tarımsal alanlar dışarıda, şeyler dışarıda olacak şekilde. Karpuz burada durabilir arkadaşlar. Çünkü karpuza bir daha kemik tozu basmam lazım. Gerek yok. dört, beş, altı, yedi patates. dört. Pancar varsa biraz daha pancar ekeyim. Biraz elma yiyelim, canımızı toplayalım. Nereden direkt? Tamam. on tane demirimiz, iki elmasımız, bir tane kömürümüz var. Güzel.
Yani başka bir şeyimiz yok. Şu kakaoları da daha buradan kaldırabiliriz. Şu ada içinde güzel bir yol yapacağız ama lakin şimdi değil. Güversin. Şimdi sadece bir neyimiz kaldı? Pancarımızı ektik, pancar ekiyoruz. Bir altmış dört adet karpuz diyor. Pancar tohumu diyor on altı tane. Gelecek bölümde de artık bunun ikisini tamamlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.